Ar-
Spike bende. Evet.
Arkadaşlar bugün arkadaşım Valorant çekiyor. Allah'ın bir tanesi daha.
Oğlum alamıyorum ki ilk maç.
Sage var mı Sage? Sage.
Oğlum ne oluyor lan?
Bizim bizim takımda Sage var mı? Malo bizden. Oğlum arkadaş olmak istiyor.
Biliyorum.
Ben bir yere bunu oynayalım ama çok güzel oyun ha. Oyun çok güzel.
Hadi hadi yürü anasını.
Arkadaşlar bugün arkadaşım bize Valorant çekiyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi e, çok iyi oynayacağım ama adamları ölmemem gerek.
Bence çok kötü oyun.
Kanka ölürsen çünkü şey oluyor ya. E, seni iz, izleyiciye götürüyor.
Bence ölmez.
Ama diğer tur geliyor.
Ölmeyeceğim. Anam adam anam.
Ya tek
Ölmeyeceğim dedi. Tek de öldü. Ölmeyeceğim dedi.
Arkadaşlar bak arkadaşlar adam orada amına koyuyor.
Ölmeyeceğim dedi, tekte öldü.
Adam orada nasıl vuruyor?
Ya keskin şey altıysa?
Bak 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 bana bak bana bak. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşım daha öldü. Bak bak bak. Baktır baktır.
Bence çok kötü oynuyorlar.
Onun ay ben de senin oynadığını sandım lan bir an. Bir, kanka bir oyuncunu sandım.
Adamın ad, adamın
Uy uy.
Çık oradan, oradan çık, oradan çık kanka.
kafasından ateş fır. Ya bak.
Oğlum çık çık oynayamıyorum.
Ben.
Evet tüm gücümüzü toplamalıyız. Kanka bizim takımda Sage var mı?
Yok.
Kanka şunun adını hatırlayamıyorum. Hatırlamadım ya.
Sage.
Heh. O hani şey yoktu lan?
Oğlum o benim lan.
Ha? Ne söylüyorum? Hayır oğlum şu sensin.
C bak. Bak şu anda Spike bende. Şu anda duvar açabilirim istesem.
Değerli toplar, değerli.
Spike mı? Spike mı?
Duvar açayım mı?
Aç.
Hemen adamları duvar açacağım.
Aç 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 aç. Kanka bak bak ben bu oyunda kız kanka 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 ben bu oyunda kız tavlama kalk tavlamayı biliyorum.
Roblox'a adı olsun diye ne yaparım?
Yerde düşen bir kız bul. Önüne ön, önüne duvar çek ve ona can bas.
Happy Mod'dan indirdim.
Oğlum duvar çekemem ki artık.
Happy Mod'dan. Bunların hepsi Happy Mod.
Nasıl?
Oğlum artık bitti ki.
Ne?
Bunların hepsi Happy Mod'dan indirdim.
Vallahi.
Bakayım.
Gerçekten. İki tane Brawl Stars'ı var. Biri orijinal, biri gerçek. Orijinalini de e, Happy Mod'dan indirdim.
Öldürdü.
Uy!
Bak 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 şunu öldürdü.
Adamı vurdu.
Bak şunu öldürdü şunu.
Oh my god.
Şu anda o skill'i alabilirim.
Tamam kanka abartma abartma bir tane öldürdü.
Şu anda o skill'i alacağım.
Al.
Aldım.
Ya da bir tane.
Ne çıktı? Şunu he he.
Uy!
Havaya sıksana.
Onunu sikeyim.
Kanka bana oynamayı öğretsene.
Oğlum adamlar yer, yerimi öğrenir lan.
Lan küfür etme küfür etme.
Niye?
Oğlum sonra telif yiyorum. Şaka şaka yemiyorum.
Mehmet Memoli.
Memoli. Memoli. Bu arada ben buna yeni bir art buldum.
Ananı, adam beni nereden vurdu lan?
Bu da burada bunu oynuyor.
Aynı.
Arkadaşlar adam beni nasıl vurdu?
Bok vurdu.
Adam beni nasıl vurdu?
Part iki.